Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yangın söndürme tüpüyle yangın söndürme deneyi yapacağım. Onun öncesinde kısaca yangın nasıl oluşur ve yangın söndürme tüpünden bahsedeceğim. Yangın yeterli miktarda ısı, yeterli miktarda oksijen ve yanıcı maddenin bir araya gelmesi sonucunda oluşur. Yangın oluşumunda ihmalsizlik, dikkatsizlik, kasten yakma ve doğa olayları gibi sebepler vardır. Yangın söndürme tüpü ise yangın söndürme tüpünün birkaç çeşidi vardır. Bugün sizlere içerisinde karbondioksit bulunan yangın söndürme tüpünden bahsedeceğim. Karbondioksit gözle görülemeyen, tadı, rengi, kokusu olmayan, basıncı da hava basıncından daha fazla olan bir gaz çeşididir. Bu yangın söndürme tüpünün içerisinde sıvılaştırılmış halde karbondioksit gazı bulunmaktadır. Yangını söndürmek için yangının, ateşin dibine hortumu tutuyoruz ve pimi çekiyoruz. Buradaki yere basarak yangın söndürme tüpünün içerisindeki karbondioksiti açığa çıkararak yangınımızı söndürmüş oluyoruz. Şimdi ise deneyimize geçelim. Deneyimde kullanacağım malzemeler bir adet kavanoz, sirke, karbonat, bir adet mum, kibrit ve kaşık. İlk olarak e, mumu yakacağım. Bu mum ateşi, yani yangını temsil edecek. Mumumuzu dikkatli bir şekilde yakıyoruz. Mumu yaktıktan sonra kibritimizi söndürüyoruz ve söndüğünden emin olduktan sonra kenara alıyoruz. Ateşi, mumu kenara alıyorum. Daha sonra kavanozumun içerisine karbonat koyacağım. Yaklaşık iki kaşık kadar karbonatımı kavanozumun içerisine koyuyorum. Şimdi bu karbonatla sirke bir tepkimeye giriyor ve bir köpük oluşuyor. Bu oluşumun sonucunda da karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Yani bu kavanozumuz ve içerisindekiler yangın tüpünü, yangın söndürme tüpünü temsil ediyor. Şimdi karbonatımın üzerine e, sirkemi döküyorum. Ve şu an aslında açığa bir karbondioksit gazı çıktı ama biz gözle görmediğimiz için e, göremiyoruz yani onu. Şimdi mumu, yani yangını şöyle yaklaştırarak şöyle söndürüyoruz. Evet arkadaşlar, deneyim bu şekilde. E, bu deneyi yapmamdaki amaç yangın söndürme tüpüyle yangının nasıl söndüğünü gözlemekti. Teşekkür ederim.